Hedeflerin var. Geceni gündüzüne katıyorsun. Sabah demeden, akşam demeden çalışıyorsun, didiniyorsun, uğraşıyorsun. O esnada bir ara veriyorsun. Story'de arkadaşların o çok uzun zamandır beklediğin ve heveslendiğin ve çalışma gerekçesiyle gitmediğin etkinliğe gittiğini görüyorsun. Evet, emek veriyorsun, hem de az buz değil. En nihayetinde arkadaşların o etkinliğe gitmişken sen burada oturmuş yapman gerekeni yapıyorsun. Çalışıyorsun. Ama işler rayına bir türlü oturmuyor. İşler bir türlü istediğin gibi gitmiyor. Peki neden? Yeterince çabalamadın mı? Onlar orada etkinlikte takılırken ben burada çalışıyorsam yeterince çabalamadım cümlesi pek gerçeklik içermiyor aslında. Ne kadar emek verdiğin veya ne kadar doğru çalıştığın tartışılabilir belki. Ama senden daha az çabalayanların senden daha ileride olduğunu görmek en nihayetinde acı veriyor. Şöyle bir düşün. Akademik hayatta, iş hayatında veya hayatın herhangi bir başka alanında. Senin çok arzuladığın, hayal ettiğin konumlara, pozisyonlara senden daha az emek vererek gelmiş olan insanlar olduğunu görüyorsun, değil mi? Bu farkı gördükçe için için yanıyorsun. Çünkü yıllardır kulağına fısıldanmış o öğreti bu dünyada pek bir gerçeklik ifade etmiyor. Neydi bu söz? Çalışan kazanır, elması kızarır. Ne kadar güzel bir söz değil mi? Keşke çalışanın kazandığı, elmasının kızardığı bir dünyada yaşasaydık. Fakat bu dünya maalesef böyle işlemiyor. Bu dünya kirli ilişkilerin dünyası. Bu dünya sen benim işimi gör, ben de senin işini göreyim diyenlerin dünyası. Bu dünya eşek eşeği ödüncüne kaşırmış diyenlerin dünyası. Ve sen bu kirli düzen içerisinde ahlaklı bir şekilde ayakta kalmaya çalışıyorsun. Bu dünyada ya bu kirli oyunun bir parçası olacaksın ya da ağzında altın kaşıkla doğmuş olacaksın. Atadan, dededen zengin olacaksın. Çünkü bu dünyada sıfırdan sermaye yapmak ve sıfırdan bir şeylerin edinimini sağlamak son derece zor. Parası olan parasına para katarken parası olmayan sermaye yapamıyor ve bu yarış adaletsiz. Kimileri başlangıç çizgisini bitiş çizgisine çok yakın konumlandırmış durumda. Aslında bu kadar karamsar bir giriş yapmak istemezdim. Ama benim bakış açımdan, vizyonumdan vaziyet bu. Polyanacılıkla vakit kaybetmek istemiyorum. Bu hayatın, bu çarkın kirli olduğunun farkındayım. Ve bu kirli çarkta dik bir şekilde ayakta kalmaya çalışıyorum. Çünkü gereksiz bir polyanacılıkla her şey çok güzel olacak. Bize de bir gün kader güler be demek maalesef hiçbir işe yaramıyor. Benim yapmaya çalıştığım şey bu bozuk düzen içerisinde var olarak ben de doğru bir yolunu bulurum diye çabalamaya çalışmak aslında. O yüzden kurduğum yazılım oluşumuna New Road Software adını verdim. Kendime yeni bir patika açmak istiyorum. <laughs> <laughs> Bu arada bu <laughs> düzene baktığında çıkarım olarak New Road adını düşünmek sanırım Ahmetlere has bir mevzu ve kafamın Ahmet Davutoğlu'yla aynı düzlemde çalışması da beni derinden yaraladı açıkçası, bunu da söyleyeyim. Hiç sevmem. <laughs> Neyse. Bazen hayatın yolunda gitmediğini fark ediyorsun. Bu da haliyle seni yoruyor. Şevkini kırıyor. Belki de pes etme noktasına kadar getiriyor. Kendine güvenmek istiyorsun. Yaptığın işe güvenmek istiyorsun. Yaptığın işten maddi, manevi kazanç sağlamak istiyorsun. Şu an hangi işlerle uğraştığını, hangi yolları denediğini bilemem. İşini doğru bir şekilde mi yapıyorsun yoksa bazı taktiksel düzenlemeler mi yapman gerekiyor, onu da bilemem. Ama sana en içten tavsiyem işini doğru analiz et. Nerede yanlış yapıyorum sorusunu kendine bol bol sor. Çünkü bu kirli düzen içerisinde yer edinebilmek istiyorsan kusursuza yakın bir iş çıkarman gerekiyor. Benim çıkarımım bu. Ve diyelim ki hepsini yaptın. Analizini yaptın. Kendine doğru yanıtlar buldun. Kendini düzelttin. Tekrar yaptın. Yine olmadı. Olmadı. Olmuyor. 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 Yine olmuyor. Kafayı yemek üzeresin. Duvarlar üstüne üstüne geliyor. İçin kan ağlıyor. Yeter artık diyorsun. Ama yine olmuyor. Sinirin burnunun ucunda çünkü içinde bir fırtına var ve sen bir türlü kendinle barışamıyorsun. Sana dokunan yanar olmuş neredeyse. Şunu fark etmeni istiyorum. Daha önce de söyledim ya. Bu oyun adil bir oyun değil. Bu oyunun zarları baştan hileli. Ama ne yaparsak yapalım bizler de bu oyunun bir parçasıyız. Elbette ben bu hileli zarlarla bu oyunu oynamak istemiyorum demek de bir seçenek. Kimse sana da vay efendim sen neden bu hileli oyunda var olmak istemiyorsun diyemez bence. Fakat bu kararı vermenin önemli bir bedeli var. O da kendini gerçekleştirememek. Ve bu his kaç yaşına gelirsen gel hep senin arkandan gelecek. Kendini hep biraz eksik, biraz yarım, biraz tamamlanmamış hissedeceksin. Diyelim ki çok iyi çizim yapıyordun veya çok iyi yazı yazıyordun. Herhangi bir konuda çok iyiydin. Kendini geliştirmektense hayat şartları o 3 kuruşluk işi kabul etmeye zorladı seni. Ve o işi kabul ettikten sonra hiç yazmadın, hiç çizmedin veya hangi konuda iyiysen o konuda hiç yoğunlaşmadın. Hiç pratik yapmadın. Evet, hayat seni mecbur bıraktı. Hayat devam edebilmen için sana böyle bir yolu zorunlu kıldı. Ama içten içe biliyorsun ki yarım kaldın, eksik kaldın. Bunun başka bir yolu olmalı. Çünkü kendini gerçekleştirenler bütün zorluklara göğüs geren insanlar. Kimisi altın kaşıkla doğuyor. Zaten bundan bahsetmiyorum. Ama potansiyelimi gerçekleştirmek için bir yol olmalı diyorsun kendi kendine, değil mi? Hayat, dayısı vekil, amcası müteahhit olanlar, Nargile kafelerde karıya kıza o Mercedes'inin anahtarıyla hava atanlar sayesinde güzelleşmiyor. Aksine onlar sistemin sırtına yapışmış basit birer parazit, birer kene gibi sürekli kan emiyorlar. Başka hiçbir işlevleri yok. Evet, sistem onlara çok uygun. Onlar sürekli bu sistem sayesinde karınlarını doyuruyorlar. Aziz Nesin'in Zübük adlı romanını bilir misin? Zübük romanının baş karakterinin ismi İbrahim Zübükzade. Ya bu zadelik oğlu anlamına geliyor, biliyorsundur ki zübüklük dededen miras bu adama. Hatta sanırım 80'lerin ortası olacak, Kemal Sunal da bir filmde Zübük karakterini canlandırmıştı. Zübük her devrin adamı. Yalancı, sinsi, kaypak. Ağzından inşallah, maşallah, subhanallah hiç eksik olmaz ama ibadetlerini yalnızca halkın gözüne sokmak için yapar. Atatürk'ü ve devrimlerini hiç dilinden düşürmez ama en ufak fırsatta rüşvet yemeyi kendine görev edinmiştir. Zübük hukuksuzlukla beslenir. Rüzgar nereden eserse oraya döner ve yelkenini doldurur. Bir omurgası yoktur, bir karakteri yoktur. Bugün öyledir, yarın şöyledir. Ve bu dünyada zübükler çok sevilir. Zübükler dal kavuktur. Efendisinin karşısında el pençe divan durur. Fakat öbür yandan sırada kaynamayı marifet sayarlar. Sen o işe aylarca hazırlanmışsındır ama zübüğün bir bağlantısı vardır ve zübük senin önüne geçer. Sen çok daha yetkin biriyken zübük o işi kapar. Trafikte acil şeridi kullanır, çakarlı araçlarla geçer ve kendini akıllı zanneder. Garsona, valeye, kasiyere, yani kısacası kendinden aşağı gördüğü herkese üstten bakar, en ufak fırsatta aşağılar. Öte yandan efendisini de her zaman şereflendirir. El pençe divan durur. Efendilerimiz dururken bizlere konuşmak ne hacet efendim der. Yani zübük işini görür. Hem de her devirde görür. Hani hacı yatmaz derler ya, hacı bile yatar ama bu zübük yatmaz. Üstelik zübüklük bulaşıcıdır. Bir pandemi gibi insandan insana yayılır. Paranın, şanın, şöhretin kokusunu alan karaktersiz insanlar en ufak fırsatta zübüklük yapmaya başlarlar. Ama asıl mesele ne biliyor musun? Asıl mesele zübüklük yapmadan yaşayabilmek. Mesele kimseye boyun eğmeden, iki büklüm durmadan, el pençe divan etmeden, aman efendim, saman efendim demeden, doğru bildiğinden şaşmadan yaşayabilmek. Kimsenin hakkını yemeden, Kimseye eyvallah etmeden onurlu bir şekilde ayakta kalabilmek. Yol tıkandığında buraya kadarmış deyip geri dönmek değil, gidip kazmayı küreği alıp kollarını paçalarını sıvayıp kendini kirletmekten korkmadan yeni bir yol açabilmek mesele. Ve o açtığın yolda senin gibi düşünen ve senin gibi yaşayan insanlara el uzatmaktır mesele. Acelen olsa bile acil durum şeridinin sana ait olmadığını bilmek. Garsona, valeye, kasiyere tebessüm edebilmek. Kimseyi üstte veya altta görmeden insana insanca davranabilmek. İşte asıl mesele budur. Günaydın diyebilmek, merhaba diyebilmek, bol bol tebessüm edebilmek, seni gören insanları mutlu edebilmek ve bütün bunların yanında sistemin bozuk olduğunu bilip bu sistemin bir dişlisi olmadan kendine yeni bir yol açıp potansiyeline ve kendine güvenebilmektir mesele. İşler istediğin gibi gitmiyor olabilir. Yılmış, tükenmiş ve bitkin halde olabilirsin. Ama lütfen bir dur düşün. Sahne bu zübüklere mi kalsın? Evet, belki şu an istemediğin işi sırf hayatta kalmak için yapıyorsun. Ama lütfen yorgun argın eve geldiğinde kendi potansiyeline de yatırım yapmayı unutma, olur mu? Çünkü bu döngüyü kırmanın tek yolu belki de budur. Ve o döngü bir gün kırıldığında sen söz sahibi önemli bir insan haline geldiğinde şunları unutma. Sana dal kavukluk edenler olacak. Egon okşanacak ve belki de hoşuna gidecek bu. Ama yola neden çıktığını unutursan bu yolculuk bütün anlamını yitirir. O yüzden ne olursa olsun lütfen başını dik tut. Ve unutma. Bu dünya zübükler sayesinde değil, başını dik tutabilenler ve yılmadan çalışabilenler sayesinde güzelleşmiştir. Videonun sonuna kadar abonelik, beğeni, yorum istemedim. Lütfen bu video ve bu fikirlerim hakkında ne düşündüğünü belirt. Çok sevinirim. Bir de şu var ki biliyorsun ki yaptığım işi çok severek yapıyorum ve yaptığım işi yapmaya devam etmek istiyorum. Hiçbir zübeye minnet etmek istemiyorum. Bu yüzden katıl aboneliği açıldı. 10 lira, 50 lira ve 200 liralık seçenekler var. Bunlardan birini seçerek maddi destek olursan çok sevinirim ve minnettar olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal, sağlıcakla kal. Saygılarımı sunarım.